Eğer gerçekten matematik yapmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. üç yıllık bir tecrübeyi aktaracağım size. Bütün bilgilerimi şu an bu videoda sunacağım matematik hakkında. T Y T matematik hakkında. Şimdi bildiğiniz üzere T Y T matematikte otuz tane matematik, on tane geometri vardır. Geometriyi videonun sonunda anlatacağım. Geometri on soruyu nasıl yapacağız? Mesela ben geçen yıl da geometri yapmadım. Çok pişmanım. Yapsam belki şu an üniversitedeydim. Ee, onun hakkında da nasıl çalışılır, nasıl çalışmalıyız? Şu an mesela geometri çalışıyorum. En başından geometriyi aldım. Nasıl çalışacağız? Onların hepsini anlatacağım. Şimdi gelelim matematikten nefret eden insanlara. Keşke ben bu matematik dersini böyle sıksam da öldürsem diyen insanlar var. Bunlar da sıfır beş net aralığında oluyor genelde. Hiç alınmayın, gücenmeyin arkadaşlar. Yani bu işin içindeydim. Ben de bunu biliyorum. Ben de bu yollardan geçtim. Keşke bana da böyle video çeken olsaydı veya böyle yap diyenler olsaydı ama ben hepsini kendim deneye deneye öğrendim. Herhangi bir hocadan da destek almadım. Şimdi sıfır beş net aralığındaki arkadaşlarım ne yapmalı? Kesinlikle zor bir kamptan gitmemelisiniz. Sizin bir kampa ihtiyacınız var. Ama bu bıyıklı matematik, Mert Hoca gibi isimler değil. Bunlar zaten piyasanın en değerli, en kıymetli hocalarından. Ee, bunlara daha sonra gelmemiz lazım. Öncelikle kolay bir kamp belirlememiz lazım kendinize. Bu da Şenol Hoca'dan başlayabilirsiniz veya hangini, hangisi size hitap ediyorsa, hangisinden anladığınızı düşünüyorsanız ondan da ilerleyebilirsiniz. Ben Şenol Hoca'yı tavsiye ediyorum. kırk tane videosu var bildiğim kadarıyla. kırk tane videoda e, kolay sizi alıştırmaya yönelik. Yani matematiği sevdirmeye yönelik. Önce matematiği seveceksiniz ki daha sonra kolay, e, zor soruları, orta soruları ve kolay zor videoları izleyebilirsiniz. Öncelikle Şenol Hoca'nın kampından gideceksiniz. Daha sonra gittiğiniz zaman Karekök sıfır kitabını alacaksınız. Hangi konuyu bitiriyorsanız ardından o konunun testlerini çözeceksiniz. Zaten bunları yaptığınız zaman netleriniz e, sıfır beş net aralığında tabii ki de kalmayacak. Sonuçta ortada bir emek var, bir çaba var, bir, bir şeyler yapmışsınız. Yani en azından bir on net görebilirsiniz. Ben buna inanıyorum. Daha sonra beş on beş net aralığındaki arkadaşlarımıza gelecek olursak hepsini not aldım şu an ben buraya. Bıyıklı Matematik veya Mert Hoca'dan ikisinden birini seçebilirsiniz. Ee, hangisi size daha çok hitap ediyorsa ondan birini seçebilirsiniz. Ama tek bir hocadan gidin. Rica ediyorum. Ardından Matematiğin İlacı ve üç dört beş kitabını alıyorsunuz. Hangi konuyu izlediyseniz önce matematiğin ilacından çözüyorsunuz. Daha sonra üç dört beşten çözüyorsunuz. Yani bu şu demek değildir. Matematiğin ilacını bitirdikten sonra üç dört beşe geçeceğim değil. Mesela temel kavramları bitirdiniz. Matematiğin e, temel kavramları kamp videosundan izlediniz. Anladığınızı düşündünüz. Matematiğin ilacından geldiniz. Temel kavramları çözüyorsunuz. Mesela matematiğin ilacından temel kavramları çözdükten sonra kitabı kapatıyorsunuz. Hatta şu kitap olması lazım. Tekrar göstereyim ben bunu size.
Bu A Y T. Matematiğin ilacı A Y T. Bunun T Y T kitabından bahsediyorum. Ee, daha sonra üç dört beş alıyorsunuz. Yani temel kavramları üç dört beşten çözüyorsunuz. Böyle sıralı bir şekilde gidiyorsunuz. beş on beş net aralığındaki arkadaşlarım için konuşuyorum bunları. Daha sonra on beş yirmi beş net aralığına yükseldiniz diyelim veya daha fazla olabilir. on beş yirmi beş net aralığındaki arkadaşlarımız ne yapmalı? Sadece matematikten bahsediyorum bu arada. Herhangi bir, yani otuz soruluk kısımdan bahsediyorum ben size. Geometri daha işin içinde değil. Bilgi sarmal alıyorsunuz ve orijinal alıyorsunuz. Bunun ikisini beraber çözüyorsunuz. Bu bir ayda olacak bir iş değil. iki ayda olacak, üç ayda, dört ayda olacak işler değil. Yani bunlar uzayacak. Zamana böleceksiniz bunları. Önümüzde dokuz buçuk on ay civarı bir zaman var. Çok değerli bir şekilde çok kıymetli bir zaman bu. Ee, sürece yaya yaya bu videoları, pardon kafam karıştı, özür dilerim. Sürece yaya yaya bu kitapları bitireceksiniz. Ama içinde tek bir bile anlamadığınız soru olmayacak. Bunları yaptıktan sonra zaten fullememeniz için ortada herhangi bir sebep yok. Evet, şimdi başımızın belası geometriye gelecek olursak. Ha pardon pardon pardon. Önce şunu söylemem lazım. Mesela bilgi sarmal ve orijinal çözüyorsunuz diyelim. Aynı zamanda bölüm denemeleri de çözmeniz lazım. Mesela haftada iki gün, üç gün belirleyin kendinizi. Bölüm denemeleri nedir? Matematik. kırk soruluk bir matematik kitabı bölüm denemesi alacaksınız. Onları çözeceksiniz. Nerede hatam var? Nerede eksiğim var? Onları teker teker analiz edip hangisinde daha çok eksiğiniz varsa oradan başlayarak aşağıya doğru ilerleyeceksiniz. Yani kolaya doğru. Şimdi geometri kısmına gelecek olursak. Geometriden şu kitabı göstereyim ben size. Bu. Bıyıklı Matematik. Başka bir şey değil. Ben bunu öneriyorum size. Şimdi matematikte zorunlu olmayabilir kamp, video ders kitabı almak. Neden? Ee, işlemler vardır. Soruya bakarsınız, işlemi yaparsınız. Fakat geometride bu böyle değildir. Geometride e, bir ayda bitireceğiniz işi bir buçuk ayda da bitirebilirsiniz. Sonuçta siz oradan bir şey göreceksiniz. Oraya bakarak çözemezsiniz. Çizmeniz gerekir, soruyu yazmanız gerekir. Bunun için en sağlıklısı video ders kitabıdır. Ve Selim Hocam gerçekten bu kitabı çok güzel yapmış. Ee, içinde gerçekten bir soru bankası değerinde soru var. Hatta daha fazlası var. Ee, üç yüz on altı sayfaydı. üç yüz altı ya da üç yüz on altı olması lazım. Gerçekten çok kaliteli bir kitap. Hem de video ders kitabında kullanıyor bunu. Daha sonra onu çözdükten sonra, yani Bıyıklı Matematiğin kampından gittikten sonra geometrinin ilacını alıyorsunuz. Bu. Ben şu an bunu da çözüyorum. Yani çözmediğim yerler de var. Onları da çözeceğim. Bunu alıyorsunuz. Ardından bundan mesela bir konuyu bitirdiniz diyelim. Çözdünüz. Kitabı kenara koydunuz.
üç dört beş bu birinci kitap. Bunun ikinci kitabı da yakında çıkacak. üç dört beş T Y T A Y T geometri kitabını alıyorsunuz ve keyfinize bakıyorsunuz. Ha, bunlar da bittikten sonra bilgi sarmalını çözebilirsiniz. Bilgi sarmalı da çok iyidir. Ondan sonra e, orijinal geometri çözebilirsiniz. Onun için de fullememek için bir sorun yok. Yani kırkta kırk yapıyoruz bu yıl. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşağıda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Bir sorunuz, aklınıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Sohbet edebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.